Evet dostlar, gün içerisinde değerlendirdiğim hisselerden bazıları daha fazla dikkatimi çekiyor ve hani elimde olan hisse değil arkadaşlar. %90'ı bunların elimde olan hisseler değil. Bu hisselerden arkadaşlar şu anda 6 tane daha tespit ettik. Bu 6 taneden 2 tanesi özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yani daha diğerlerine göre yükselme potansiyeli daha fazla, ihtimal daha fazla olan hisseler. Bunları da videomun sonuna doğru zaten tekrarlayacağım ama şu anda hemen 2 dakikada söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar Ege Endüstri'den başlayalım. Ege Endüstri arkadaşlar bir defa düşeni kırmış. Dip bölgesindeki hacim arkadaşlar 15.000 notken tepe noktasındaki hacim 26.000 nota çıkmış. Fiyat düşerken tekrar düşmüş. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Bakın hacim yükselirken fiyat yükseliyor. Fiyat yükselirken hacim de düşüyor. Neyse arkadaşlar ters söyledik. Fiyat ve hacim arkadaşlar aynı oranda gidiyor. Bu bizim için önemli. Diyelim sadece geçiştirelim. Ichimoku bulutun üzerine kapattığı zaman da bizim için ekstra bir olumluluk ve potansiyeli %158 potansiyeli var. Yani hedeflediği bölge arkadaşlar kabaca 2841 olarak karşımıza çıktı. Diğer bir hissemiz arkadaşlar HDFGS. HDFGS'ye de bakalım hedef girişim sermayesine. Şimdi arkadaşlar bu hisse aslında çok dikkatimi çeken bir hisse ama net bizim için daha da fazla beğenimiz olması için şu Ichimoku bulutun üzerine kapatması gerekiyor ki %233 potansiyeli var. Hedeflediği bölgeye de baktığımız zaman 8.23 olarak karşımıza çıkıyor ama bu tek başına tabii hadi yaptık olduk diyebilecek bir durumda değil. Hacimle beraber olması gereken bir durum. Düşeni kırmış, yukarı doğru yeltenmiş. Şu aşamada arkadaşlar bir dip çalışması yapıyor. Buradan hacimli bir şekilde artarsa dediğimiz gibi %233 potansiyel olan 8 üzerine atma şansı olabilir. Ve diğer bir hissemiz arkadaşlar Şekerbank, hemen kontrol edelim. Şekerbank'a da baktığımız zaman Şekerbank'ta arkadaşlar bakın hissenin çanak modellemesine baktığımız zaman bir defa küçük çanağımız var, bir de büyük çanağımız var. Biz küçük çanağımızdan işleme başladık. %140 potansiyeli var arkadaşlar. Şu küçük çanağın Fibonacci 2.61 seviyesi olan 6 lira 16 kuruşa gelmesi için burada hedeflediğimiz bölgeye göre %140 potansiyeli var dedik. Peki bu hissede neyi beğendik? Hisse arkadaşlar Ichimoku bulutun üzerine 60 gibi gözüküyor. Hacimli bir şekilde 60 gibi gözüküyor. Ufak bir düzeltmesini de yapmış. Tekrar yola çıkacak gibi bir otobüs gibi duruyor arkadaşlar. Şekerbank'tan sonra Kervan Gıda'ya bakalım. Kervan Gıda da diğer bir hissemiz arkadaşlar. Hemen onu da kontrol edelim. Kervansaray Gıda'ya da baktığımız zaman arkadaşlar hisse şu aşamada tam Ichimoku bulutun üzerine çıkaymış, az bir şey aşağı gelmiş. Ufak bir düzeltmesine sanki devam edecek gibi duruyor ama düzeltmesini yaptıktan sonra arkadaşlar ciddi bir hacim gelirse o düzeltmeden sonra %222 potansiyelle tekrar yukarı doğru atma şansı var. Çünkü diğer parametreler olumlu arkadaşlar. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim olumlu. Şu mavi trend çizgisiyle Ichimoku bulutun üzerine kalıcılık sağlarsa daha da tadından yenmez pozisyona gelme ihtimali olabilir. Bu yüzden de Kervan dizim dikkatimi çeken bir hisse. Ve arkadaşlar bağıran hisselerden ilki Türk Telekom, hemen bakalım. Türk Telekom'da da arkadaşlar şöyle gördüğümüz kadarıyla hisse bir defa düşeni kırmış. Onun dışında arkadaşlar Ichimoku bulutun üzerine gelip düzeltmesini de yapmış ve şu aşamaya gitmeye hazır bomba gibi. Zaten hacim de artmaya meyillenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim 34 milyon lot. Yükselişin tam tepesine 3 kat olan 95 milyon lota çıkmış. Potansiyeli %161, onu da söylemekte fayda var yükseliş trendi için.
Ve ondan sonra da arkadaşlar hemen son hissemiz bağıran diğer bir hissemiz Manas. Bunlar arkadaşlar yükselme potansiyeli diğerlerine göre biraz daha fazla gibi gözüküyor. Manas'ta da arkadaşlar bakın %458 potansiyeli özellikle dikkatimi çekiyor. Burada arkadaşlar bakın bir de pozitif uyumsuzluk vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet bakın şurada bir pozitif uyumsuzluk var. Hala geriye olan arkadaşlar 8.29 daha getirememiş. Bakın önemli. Burada ciddi bir hacimle beraber hızlı bir şekilde kıracağını düşünüyorum arkadaşlar. 9.50'ye kadar da getirebilir bu bizi. Yani 8.29'da hızlı, ondan sonra 9.50'ye de böyle direkt bodoslama gitme ihtimali oldukça fazla diye düşünüyorum. Ve %458 arkadaşlar beni biraz cezbediyor. Onu da söylemekte fayda var. Yani iki tane hisse var arkadaşlar bu videoda bağıran. Biri Manas, biri Türk Telekom. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.